Arkadaşlar merhabalar. Yazım kuralları 3. kısımdayız. Ek fiillerin yazılışı nasıldır? Ek fiilin çekimli biçimleri idi, imiş, ise ayrı yazılabildiği gibi bitişik olarak da yazılabilir. Eğer ünsüzle biten kelimelere bitişik olarak yazıldığında i ünlüsü düşer. Ayrıca büyük ünlü uyumuna uyar. Mesela yorgundu kelimesinin açılımı aslında yorgun ididir. Ama ben i'yi düşürdüğüm zaman buradaki d eki büyük ünlü uyumuna uyarak ne olur arkadaşlar? Birleşir. Güzelmiş, güzel imişten gelir aslında. Buradaki i ne olur? Düşer. Gelirse, gelir iseden gelir. Buradaki i düşer. Ünlüyle biten kelimelere bitişik olarak yazıldığında araya y ünsüzü girer ve başındaki i ünlüsü düşer. Ayrıca büyük ünlü uyumuna uyar. Mesela sonuncuydu. Bakın kelimenin açılımı aslında sonuncu ididir ama buradaki i düşünce d eki eklenen sözcüğe uygun bir şekilde büyük ünlü uyumuna uyarak birleşir. Yabancıymış açılımı aslında yabancıymıştır. Ne ise n artı iseden gelir arkadaşlar. Buradaki i ünlüsü düştüğünde ise ne olur? Ne ise araya kaynaştırma eki girer. Ek fiilin zarf fiil eki almış biçimi olan iken ayrı yazılabildiği gibi kelimelere eklenerek de yazılabilir. Eklenerek yazıldığında baştaki i düşer. Eklendiği kelimenin ünlüleri kalın olsa da ken zarf fiil ekinin ünlüsü ince kalır. Mesela başlayacakken, bakın aslında açılımı nedir? Başlayacak iken. Ama buradaki i ünlüsü düştüğünde ne olur arkadaşlar? Ken otomatikman birleşir. Çalışıyorken açılımı çalışıyor ikendir. Buradaki i ünlüsü düşer ve birleşir. İken ünlüyle biten kelimelere bitişik olarak yazıldığında araya y ünsüzü girer ve başındaki i ünlüsü düşer. Evdeyken açılımı nasıldır? Evde ikendir. Buradaki i ünlüsü düştüğünde araya y kaynaştırma eki girer. Okuldayken açılımı okulda ikendir ve i ünlüsü düştüğünde araya kaynaştırma girer ve birleşir. Peki fiil çekimleriyle ilgili yazılışlarda ne gibi hatalar oluyor? AE, acak ecek, ayım eğim, alım elim, an en gibi eklerden önce gelen ünlü veya ekin geniş ünlüsü söyleyişe bakılmaksızın AE ile yazılır. Başlayacağım değildir arkadaşlar. Telaffuzda bu şekilde okunabilir. Ama yazılışı başlayacağımdır. Gelmeyeceksin. Gelmeyeceksin değildir. Gelmeyeceksindir. Geleyim mi? Değildir. Geleyim şeklindedir. Ya da başlayan değildir. Bakın bu telaffuzda bu şekilde söylenir ama yazımda başlayan şekilde olur arkadaşlar. Hangisinin yazımı yanlıştır? Arkadaşlar 1, 2, 3 ve 4'te yazım yanlışı yok ama 5 numarada yazım yanlışı vardır. Bakın yaşayan diyor. Belki biz bunu telaffuzda bu şekilde doğru kullanırız. Ama yazımda hata yapılmıştır. Yazımda yanlıştır. Yazımda nasıl yazarız?
Yaşayan şeklinde yazarız. Dolayısıyla hata yapılmıştır. Cevap E şıkkıdır. Hangisinde yazım yanlışı vardır? 1, 2 ve 3'te yok. 5'te de yok ama 4'te vardır. Neden? Bakın söyleyeyim. Doğru ama nerede doğru biliyor musunuz? Telaffuzda doğrudur. Yazımda yanlıştır arkadaşlar. Yazımda nasıl olmalı biliyor musunuz? Söyleyeyim olmalıdır. Peki ile nasıl yazılır? İle ayrı olarak yazılabilir ya da kelimelere eklenerek yazılabilir. Ünsüzle biten kelimelere bitişik olarak yazıldığında i ünlüsü düşer ve büyük ünlü uyumuna uyar. Mesela bulutla kelimesinin açılımı aslında nedir? Bulut iledir ama birleştiğinde buradaki i ünlüsü düşer ve nasıl olur? Bulutla olur arkadaşlar. İ ünlüsüyle biten kelimelere bitişik olarak yazıldığında araya y ünsüzü girer ve başındaki i ünlüsü düşer. Arkadaşıyla ifadesinin açılımı nasıldır aslında? Arkadaşı iledir. Ama birleştiğinde buradaki ne olur? İ ünlüsü düşer ve buradaki e ünlüsü ise büyük ünlü uyumuna uyar. Yani nasıl olur? Arkadaşıyla olur ve y ünsüzü türer. Ya da çevre ile kelimesinin açılımı nasıldır aslında? Çevre iledir. Ama buradaki i ünlüsü düştüğünde ne olur? Araya y kaynaştırma eki girer ve çevre ile olur. Yapıyla da aynı şekilde arkadaşlar uyuma girer. İkilemeler nasıl yazılır? Bakın ikilemeler ayrı yazılır. Adım adım, ağır ağır, akın akın, allak bullak, çeşit çeşit, gide gide, karış karış, yavaş yavaş. M ile yapılmış ikilemeler de ayrı yazılır. Atmat, çocuk mocuk, dolap molap, kapı mapı, kitap mitap. İsim durum ekleri ve iyelik ekleriyle yapılan ikilemeler de ayrı yazılır. Arda arda, baş başa, diz dize, el ele, yan yana, baştan başa, içten içe, yıldan yıla, başa baş, dişe diş, teke tek, ardı ardına, boşu boşuna, peşi peşine, ucu ucuna gibi iyelik ekleriyle ya da isim durum ekleriyle oluşturulan ikilemeler ayrı yazılır. Peki pekiştirmeli sözcükler nasıl yazılır? Sıfatla ya da zarf görevinde kullanıldıysa pekiştirmeli sözler bitişiktir. Apaçık, büsbütün, çepeçevre, çırılçıplak, dümdüz, düpedüz, güpegündüz, masmavi, paramparça, sapasağlam, sırılsıklam, sipsivri. Bakın bunlar pekiştirmelidir ve bitişik yazılır. Peki deyimler nasıl yazılır? Deyimler ayrı. Akıntıya kürek çekmek, çam devirmek, çanak tutmak, göz atmak, kulak vermek, çantada keklik, devede kulak, yüz görümlüğü deyim olduğu için ayrı yazılır. Numaralanmış cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır? Bakın C, D, E'de ve A'da yazım yanlışı yok ama B'de vardır. Neden? Az önce balkona çıkıp apak. Bakın dikkat ettiniz mi? Apak. Şimdi bu ne demek biliyor musunuz?
Bu şu demek. Eğer metin sonunda diyelim ki yetmedi sayfamız ve aşağıya inmek zorundayım. Bu ne demek biliyor musunuz? Demek ki bu ayrı ayrı yazılıyor demek. Ama şöyle olsaydı bunun bitişik yazıldığını anlamam gerekiyordu. Peki ap ve ak kelimeleri ayrı mı yazılır? Hayır. Nasıl yazılır? Birleşik yazılır arkadaşlar. Dolayısıyla burada ayrı yazıldığı anlamına geldiği için yazımı yanlıştır. Cevap o yüzden 2 numaradır. Hangisinde bir yazım yanlışı vardır? 1, 2, 3, 4'te yazım yanlışı yoktur. O yüzden bakmıyorum. E şıkkında yazım yanlışı vardır. Neden? Bakın göz göze geliyor. Bakın göz göze ikileme mi? Evet. İkilemeler ayrı mı yazılır? Evet. Ama burada bitişik yazılmış. Dolayısıyla yanlıştır arkadaşlar. Yanlış yazılmıştır. Cevap E şıkkı. Ha, şu geliyor şeklinde doğru mudur? Büyük ihtimalle yazım hatası bu arkadaşlar. Geliyor şeklinde olmalı. Yani burada herhangi bir hata yoktur. Hata göz göze kelimesindedir, ikilemesindedir. Cevap E şıkkı. Peki alıntı kelimeler nasıl yazılır? Bazı noktalar var arkadaşlar alıntı kelimelerle bir kere. Çift ünsüzle başlayan batı kökenli alıntılar ünsüzler arasına ünlü konulmadan yazılır. Frankala, gramer, gramofon, grup, Hristiyan, kral, plan, problem, slogan, tren gibi kelimeler ünsüzler arasına ünlü konulmadan yazılır. İçerisinde yan yana iki veya daha fazla ünsüz bulunan batı kökenli alıntılar ünsüzler arasına ünlü konulmadan yazılır. Alafranga, elektrik, orkestra, paragraf, telgraf. Peki hocam ben bunların batı kökenli olup olmadığını nereden bileceğim? Bakın bir önceki yani iki föy önce ses bilgisini işledik ve ses bilgisinde Türkçe kelimelerin özelliklerini gördük sizinle. Eğer ses bilgisindeki Türkçe kelimelerin özelliklerine iyi çalıştıysanız bu konuyu da kolaylıkla yaparsınız arkadaşlar. Biliyorsunuz Türkçe'de iki ünsüz yan yana bulunmaz. Dolayısıyla bazı istisnalar dışında, dolayısıyla bunun yabancı kökenli olduğunu ne yapıyorsunuz? Anlamış oluyorsunuz. İki ünsüzle biten batı kökenli alıntılar ünsüzler arasına ünlü konulmadan yazılır. Film, form, lüks, modern, natürmort, psikiyatr, slide ve tape gibi. Batı kökenli alıntıların içindeki ve sonundaki G ünsüzleri olduğu gibi korunur. Bakın yine iki föy önce ses bilgisinde görmüştük. Türkçe kelimelerin sonunda B, C, D, G bulunmaz.
Yani çok çok farklı istisnalar. Onları da ses bilgisinde görmüştük. Dolayısıyla bu bilgiyi hatırlıyorsam eğer, ses bilgisine iyi çalıştıysam yazımı da kolaylıkla yapabilirim. Bakın biyografi, dogma, magma, monografi, program, arkeolog. Bakın Türkçe olmadığını hemen gördüm. Diyalog. Yine Türkçe olmadığını anladım. Neden? Sonda G eki var ve O eki birinci hecenin dışında da var. Neydi Türkçe kelimelerin özelliklerinden biri de? İlk hecenin dışında O varsa Türkçe kelime değildir. Monolog, psikolog gibi kelimeler. Fotograf ve topograf kelimelerindeki G'ler yumuşak G'ye dönmüştür. Bunu da bilelim. Dilimizde hac, şad, yad gibi birkaç örnek dışında alıntı kelimelerin özgün biçimlerinin sonlarında bulunan yumuşak ünsüzler sert ünsüzlerle yazılır. Kitap, sebep. Bakın aslında bunlar Türkçe kelime değillerdir ama bu kelimeler Türkçe'ye uygun hale getirilmiştir. Mesela B eki normalde kökü yani gerçek yazılımı B ile yazılır ama Türkçe'ye çevrilirken P'ye dönüşmüştür. Bant kelimesi, bent, metot. Mesela metot kelimesi yabancı bir kelimedir ama Türkçe'ye getirilirken yumuşak ünsüzler sert ünsüzlerle yazılır. Etüt kelimeleri gibi. Bu gibi alıntılar ünlüyle başlayan bir ek aldıklarında kelime sonlarındaki sert ünsüzler de yumuşar. Mesela kitap kitabı, sebep sebebi, bant bandı, bent bendi, metot metodu, etüt etütü gibi. Bazı alıntı kelimelerde ise yumuşama olmaz. Mesela ahlak kelimesinde yumuşama olmaz. Cumhuriyet kelimesinde yumuşama olmaz. Bakın yönelme hal eki almış ve yumuşamamış. Evrak kelimesi Arapça bir kelimedir. Bu yüzden yumuşamaz. Biz bunları nerede görmüştük hatırlıyor musunuz? Ses bilgisi özelliklerinde görmüştük. Hukuk kelimesi yine Türkçe değildir. Çünkü Türkçe kelimelerin başında H bulunmaz bazı istisnalar dışında. O yüzden nedir arkadaşlar? Yumuşama olmamıştır. İttifak yine aynı şekilde Türkçe kelime olmadığı için yumuşamamıştır. Sepet, sepeti, tank, tankı gibi kelimelerde ne diyorum? Yumuşama olmaz. Bunları nasıl bileceksiniz? Tekrar ediyorum, ses bilgisi konusunda Türkçe kelimelerin özelliklerini iyi çalıştıysanız bu konuyu kolaylıkla yaparsınız. Kuralı bilmeniz yeterli. Aşağıdaki altı çizili sözlerden hangisinin yazımı yanlıştır diyor. Bakalım. B, C, D ve E şıklarında hata yok ama A şıkkında var. Neden? Bakın diyor ki öyle ki. Buradaki ki bağlaç olan ki'dir ve ayrı yazılır ama burada birleşik yazılmış, yanlış yazılmış. Bana da yanlış olanı soruyor. Cevap A şıkkı. Hangisinde yazım yanlışı vardır diyor. Bakın B, C, D ve E şıklarında yazım yanlışı yok. O yüzden açıklamaya da gerek yok arkadaşlar. A şıkkında yazım hatası vardır. Nerede? Bakın film kelimesi bu şekilde yazılmaz. Film kelimesi böyle yazılır. Yabancı bir kelimedir. Dolayısıyla cevap A şıkkıdır.
Hangisinde yazım yanlışı vardır? Bakın C'de, E'de ve A'da yazım yanlışı yoktur. B'de vardır. Neden? Bakın hani arkeolojik demiş. Yazımı yanlıştır. Nasıl yazılır peki? Arkeolojik. Doğru yazım bu şekildedir. Hocam ben bunu nasıl ayırt edeceğim? Arkadaşlar bunu ayırt etmenin yolu sizin tabii ki de iyi bir kitap okuyucusu olmanıza bağlı. Ve arada bir yazım kılavuzunu karıştırmanız gerekiyor ki aşina olabilirsiniz. Numaralanmış sözlerin hangisinde yazım yanlışı vardır? Gençler B, C, D ve E'de yazım yanlışı yok ama A'da vardır. Nerede? Bakın. Peş peşe kelimesi ikilemedir ve ikilemeler ayrı yazılır. Cevap A şıkkı. Burada çünkü bitişik yazılmış, hatalıdır. Şimdi yazımı karıştırılan bazı sözcüklerin doğru yazılışları var. Mesela acente kelimesi aç gözlü, açık göz, açı ölçer, adam akıllı, Adana kebabı. Bu şekilde devam ediyor. Bakın burada ise başa baş, baş aktör, baş asistan. Bunu ne yapmanız gerekiyor? Arada bir uzun bir sayfa, arada bir bunlara bakmanız ve aşina olmanız gerekiyor. Enstitü kelimesi, enstrüman, entelektüel, erozyon mesela. Bu çok yapılan bir hatadır. Erezyon olarak yazılır ama yanlıştır. Kullanımı bu şekilde değildir. Ya da espri kelimesine çıkmış bir sorudur arkadaşlar. Nasıl yazar? Böyle yazar. Yanlış bir kullanımdır. Ya da eşkıya bu şekilde yazar. Yanlış bir kullanımdır. Eşofman, doğru kullanımına iyi bakmak gerekiyor. Etimoloji, eğerci, enkaza, kazara demek yanlışlıkla. Faaliyet. Mesela faaliyet kelimesini tek A ile yazarak ne yapar? Size yanlış olanı sorar. Fenomen mesela güncel bir kelimedir fenomen. Fısfıs kelimesi, firavun, fiskos mesela bunu da ayrı yazar size verebilir. Floresan yine soru bankalarında çok fazla karşınıza çıkar. Devalüasyon bu da karşınıza çıkabilir. Dershane gibi, depresyon, deniz aşırı, deniz anası gibi kelimelere demir yolu, delgeç, değer bilir, darülaceze bu da soru bankalarında çokça karşınıza çıkar arkadaşlar. Gardırop önemli, galeta, fonksiyon, işlev demek, dik başlı, birebir. Biyokimya önemlidir ve çıkabilir. Biyoenerji, boş boğaz, büyük anne, can alıcı, eczane.
Bu şekilde yazanlar da olmuştur. Mesela distribütör, disk jokey, direkt mesela bu da çok çıkar arkadaşlar. Direkt derler ama yanlış bir kullanımdır. Dinozor. Mesela bunu da dinozor şeklinde yazarlar ya da dinozor yazarlar. Bu kullanımlar yanlıştır. Dil bilgisi ayrı yazılır. Bakın dil bilgisi. Yani kullanım doğrudur. Diksiyon, dik kafalı. Buradakileri arada karıştırmanız gerekiyor. Bu parçadaki numaralanmış yerlerin hangisinde yazım yanlışı vardır? A, B, C'de ve D'de yazım yanlışı yok ama E'de vardır. Neden? Bakın dünya klasiklerinin demiş. Klasik yazısını gördünüz mü? Yanlış yazılmış. Klasik bu şekilde yazılır arkadaşlar. Dolayısıyla cevap E şıkkıdır. Hangisinde yazım yanlışı vardır? A'da, B'de, C'de ve D'de yoktur. E şıkkında vardır. Neden? 150 bin kişi demiş arkadaşlar. 150 bin kişi. Bu şekilde yazılır. Dolayısıyla yazımı yanlıştır. Cevap E şıkkı. Hangisinde yazım yanlışı vardır? Bakın A şıkkında gramofon demiş, doğru. B şıkkında slogan doğru. Orkestra doğru. Prova doğrudur. Film doğru bir şekilde yazılmış. Elektrik doğru bir şekilde yazılmış. Ama E şıkkında üniversite doğrudur. Psikiyatr yanlış. Nasıl yazılır? Psikiyatr. Bu şekilde yazılır. Dolayısıyla cevap E şıkkı. Hangisinde yazım yanlışı vardır? Bakın B, C, D ve E'de yoktur ama A şıkkında vardır. Neden? Diyor ki bırakmayan, bakın böyle bir kullanım yoktur. Hocam ben bırakmayan diyorum. Arkadaşlar telaffuzda konuşurken arkadaşımızla, ailemizle bırakmayan diyoruz ama yazımda bu şekilde kullanmıyoruz. Nasıl kullanıyoruz? Bırakmayan olarak kullanıyoruz. Cevap A şıkkı. Bu cümledeki numaralanmış bölümlerin hangisinde yazım yanlışı vardır? A şıkkı doğrudur arkadaşlar. B şıkkı da doğrudur. Ama C şıkkı yanlıştır. D şıkkı ve E şıkkı da doğrudur. C şıkkında dünya edebiyatının derken ne olmalı arkadaşlar? Dünya edebiyatı yazısı. Buradaki edebiyat kısmı küçük harfle yazılmalı arkadaşlar. Dolayısıyla yanlış bir şekilde yazılmıştır cevap C. Belki çoğu arkadaşınız Türkçe'ye ifadesini işaretlemiş olabilir. Türkçe ifadesi arkadaşlar doğru kullanılmıştır. Türk Dil Kurumu'nun son yaptığı düzenlemeye göre dil isimlerine gelen ekler kesme işaretiyle ayrılamaz. Bu yüzden Türkçe'ye ifadesi doğru bir kullanımdır. Bunu da açıklamış olalım arkadaşlar.
Kısaltmaların yazımı ile ilgili hangisinde bir yazım yanlışı vardır? Arkadaşlar A şıkkındaki kısaltma doğru yazılmış. Hepsinin büyük harfle yazılması gerekiyor. B şıkkındaki TÜBİTAK ifadesi yanlış yazılmıştır. Peki doğru kullanım nasıldır? TÜBİTAK ismi. Bu şekilde. Açılımı nasıldır? Türkiye Bilimsel ve Teknolojik Araştırma Kurumu'dur ve kısaltmalar büyük harfle yazılır. Burada yanlış yazılmış, cevap B şıkkı. Türk Hava Yolları doğrudur. Doçent Doktor Emre Kara doğrudur. Onar kilogramlık kilogram, gram, miligram gibi ifadeler küçük harfle yazılır. Doğru. Hangisinde yazım yanlışı vardır? A şıkkı doğru. C, D, E şıkkı da doğrudur. O yüzden açıklamaya gerek yok. Yanlış olan üzerinden açıklayalım. Boşu boşuna. Arkadaşlar boşu boşuna ayrı yazılır. Neden? Çünkü isim durum ekleri ve iyelik ekiyle yapılan ikilemeler ayrı yazılır. Hangisinde D'nin yazımı ile ilgili bir yazım yanlışı vardır? Cevap C şıkkıdır. A, B, D ve E şıklarında bir hata yoktur. Yanlış cevap üzerinden doğru cevabı anlatalım arkadaşlar. 3'te diyor ki bunların yanında aşk, korku, kaçış gibi temaları da işler. Bakın temaları da ifadesindeki da bağlaç olan D'dir. Dolayısıyla bağlaç olan D ayrı yazılır ama burada bitişik yazılmış ve hatalı yazılmış. Cevap C. Hangi parçadaki numaralanmış yerlerin hangisinde yazım yanlışı vardır? Arkadaşlar A şıkkı doğru. 38. Uluslararası İstanbul Kitap Fuarı. 2 numarada doğru. 2-10 Kasım demiş. Belirli bir tarih verdiği için K büyük harfle yazılmış. 3 de doğru. Ancak 4 yanlış neden? Bakın. Demiş ki sivil toplum kuruluşlarının katıldığı fuar. Fuardan sonra noktalı virgül kullanmış. Kuralımız neydi? Noktalı virgül den sonra gelen sözcük eğer özel isim değilse küçük harfle başlar. Arkadaşlar söyleşi, panel, şiir özel isim değildir. Bu yüzden büyük harfle başlamaz. Bu kullanım yanlıştır. Doğru olan kullanım küçük harfle başlaması. Söyleşi, panel ve şiir bu şekilde yazılmalı. Dolayısıyla hata yapılmıştır. Cevap D şıkkıdır. Hangisinde yazım yanlışı vardır? Arkadaşlar A şıkkı doğrudur. Gliserin kullanımı bu şekildedir. B şıkkında heykeltıraş kelimesi bu şekilde yazılır. Burada tıraşı belki karıştırabilirsiniz. Unutmayın, tıraşta her zaman ı gelir. Yani şu şekildeki kullanım yanlıştır. Doğru olan kullanım budur. C şıkkında seyahat belki karıştırabileceğiniz bir şey ama doğru kullanılmıştır. D şıkkında komodin. Bakın Bazılarınız bu şekilde bilebilir belki. Ama doğru kullanım komodindir. Bu da doğru yani. Altın makas ünvanıyla, bakın bu yanlış bir kullanımdır. Kullanılan yazım bu şekildedir. Unvan. Dolayısıyla arkadaşlar burada bir hata yapılmıştır. Cevap E şıkkı. Hangisinde yazım yanlışı yoktur? A şıkkındaki hata budur arkadaşlar. 25 kelimesi ayrı yazılır. B şıkkında ise hafta içi her gün daha gün doğmadan dükkanını açardı. Burada her gün yanlış yazılmıştır arkadaşlar. Her gün kelimesi ayrı yazılır. C şıkkında ise arkadaşlar dükkanında her şeyin bir yeri vardır. Bakın şey her zaman ayrı yazılır. Dolayısıyla her şey de ayrı yazılmalıdır. 4 numara hiçbir zaman kullandığı bir aleti herhangi bir yere bırakmazdı. Buradaki kullanımların hepsi doğrudur. Hiçbir doğru yazılmıştır. Herhangi bir de doğru yazılmıştır. Cevap D şıkkıdır. 5 numarada ise birkaç gün önce işe başlayan çırağı ortalığı alt üst etmişti. Bakın alt üst kelimesi ayrı yazılmaz. Birleşik yazılır. Buradaki hata da budur. Cevap D şıkkı. Bölümlerin hangisinde yazım yanlışı yapılmıştır? A, B, C'de ve D'de yazım yanlışı yoktur. Ama E şıkkında vardır. Nerede peki? Bakın ard arda kelimesi nasıl yazılır? Bu kullanımı yanlıştır. Türk Dil Kurumu'na göre arkadaşlar art arda yazılır. Kullanımı bu şekildedir. Bu kullanım hatalıdır. Bana da zaten yanlış olanı soruyor. Cevap E şıkkı. Evet, sorularımız burada bitti arkadaşlar. Kendinize görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.